Zura doğru. Değerli izleyenler yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam zaman zaman izleyicilerimizden ya da dinleyicilerimizden bize ulaşanlar oluyor. Bazı sorular dikkat çekici oluyor tabi. Bunlardan birisi de şu: Ben de ibadetlerimi yapıyorum ama her zaman aynı iştahla, ne bileyim aynı böyle heyecanla yapamıyorum. Bazen soğukluk geliyor böyle zorla hani böyle idama gidermiş gibi namaz kılmaya gidiyorum mesela veya bir gevşeklik hasıl oluyor. Ee, böyle durumlarda mesela soranlar oluyor. Ee, ibadeti yine de yapayım mı? Zorla da olsa kendimi zorlayarak yoksa neşeli bir böyle iştahlı zamanımı bekleyeyim de o zaman mı yapayım? Şimdi Musa Bey, ehli i Sünnet alemleri insanı o kadar güzel anlamışlar ve tanıtmışlar ki o kadar güzel anlamışlar ve tanıtmışlar ki insan ne? Nefis var, ruh var kalp var. Bunların ayrı ayrı özelliklerini, hususiyetlerini <laughs> ve kalp merkezdir. Nefs oraya oturursa insan nefsine tabidir, kafir olur gider. Eğer ruh hakim olacak olursa insan güzelleşir, insan olur yani. İnsan olur. Evet. Ee, güzelleştikçe. Şimdi e, kalp de mukallip, halden hale dönen manasında. Dönek yani. Dönek. Dolayısıyla bazen kalp uzaklaşır. Malatya'dan uzaklaşır. Kalp hassas bir şey. Bu yürek değil o. Yürekte bulunan bir hassadır, özelliktir o. O yüreğe şimdi kalp diyorlar. Evet. Hatta biz işte kalbi hasta olanlar istiğfar okusun deyince bazı böyle altyapısı olmayıp dinsiz insanlar aa istiğfarla işte kalp ameliyatı yapıyor bunlar falan deyip böyle saldıranlar oluyor. <laughs> ahmaklar da çıkıyor öyle. Bazı ahmaklar da çıkıyor şey olmazsa hani bir zamanlar var ya işte, aa bu seneki yine kurban bayramı ile haç aynı zamana denk geldi diyen ahmaklar olduğu gibi <laughs> böyle ahmaklar da var. İnsan bir şey söyleyeceği zaman ve ya, ya, yazacağız mı insan bir araştırır. İnsan bir araştırır. Şimdi e, kalbin özelliği bu olunca kalbin bu özelliği olunca bazen buz gibi olur. Bazen de öyle yaklaşır ki öyle yaklaşır ki tuh der ya. Ben geceleri falan niye ibadet etmedim bugüne kadar? Niye gafletle geçirdim? Tuh tu tu der. Bu şu araya girmek istiyorum. Herkes de olabilir mi bu? Evet herkes de olur. Çünkü mesela gelen sorularda diyor ki ya ben mi bu kadar kötüyüm? Ben mi? Diyenler... Kötülükle alakası yok bunun. Kötü. Burası imtihan yeri olduğu için Cenab-ı böyle şey yapıyor. Bazen böyle buz gibi olursun. Bazen de aynı şekilde bazen de aynı şekilde e, öyle e, bir ruhaniyet hasıl olur ki zevkle, aşkla ve kendini kınarsın. Tüh dersin o zamanlar niye boşa geçirdin? İyi de peki o korunabilir mi? E, o da aynı şekilde. Mesela e, kitaplarda anlatırken e, Evliya-i Kiram'ın e, kabz hali, bas hali yani sıkıntılı hali, rahatlık hali bu insan bu et ve yaratmış. Evliya. Hem bedenin belli şeyleri var hem de aynı şekilde manevi kuvvetlerinde kendine göre e, hususiyetleri söz konusu. Evliyada Ol da olabiliyor yani. Tabii evliyada da olabiliyor. Dolayısıyla dolayısıyla e, böyle durumlarda e, ya ben neşeli zamanlarda ibadet etmek istiyorum. Zaten kitaplarda da var işte ibadetleri neşeli yapın deniyor ya. Ben onun için böyle şey yaptım mı? Nefis zaten o fetvayı verdirtiyor ona. Ya diyor bu ibadet diyor sen de böyle buz gibisin diyor. Bu kabul olmaz. Sen bundan vazgeç. Bunu yapacağını yapma diyor. Ha, bunu yapacağını yapma. Halbuki ki e, bu konuda İmam Gazali Hazretleri e, buyuruyorlar ki İmam Gazali Hazretleri anlatırken buyuruyorlar ki e, böyle e, yorgun veya aynı soğuk zamanlarda farzları, vacipleri bildirilen vakitlerinde yorgunluk uyku olsa da hemen yerine getirmeli. Vaktinde yapılayım, yapılamayanları da acele olarak kaza etmelidir buyuruyor. Efendim yorgunum, uykusuzum falan. Aa, yorgunum, uykusuzum falan e, değil. E, peki e, yani şimdi daha iyi olmaz mı neşeli yapmak ya daha yolu olur da insan hali zaman bir değil ki. Değil mi? insan hali her zaman bir değil. Şu anda bizi izleyen dinleyicilerimiz her zaman gülüp duruyor mu? Veya da her zaman ağlayıp duruyor mu? Ya da her zaman üzüntülü mü? Değil. Üzüntü de geçici, neşe de geçici, kızgınlık da geçici, yumuşaklık da geçici. Çünkü burası imtihan yeri için. Ha bak bizi böyle yaratmış. Böyle yaratmış. Soğuk olduğu zaman farklı bir tepki gösterir vücut. Sıcak olduğu zaman farklı bir tepki gösterir sert muameleye farklı tepki, yumuşak muameleye farklı tepki. Yani vücudun e, değişik değişik halleri var. Dolayısıyla bu haller ibadetleri yapmaya mani değildir diyor ehl Sünnet alimleri. Değildir. Fakat e, elden geldiği kadar haramlardan sakınır. Tahrim mekruhlardan uzaklaşır. Allah Teala'nın emirlerini yapmak için gayret eder. Ehl-i Sünnet alimlerinin kitaplarını, hayatlarını, evliya-i kiramın hayatlarını okur ve onları aynı şekilde onların kalbindeki feyiz nur senin kalbine akmaya başladığı zaman senin neşeli olarak ibadet etme süren artar. Peki haramları işlersen, yalan söylersen, dedikodu yaparsan, gıybet edersen, mana yani ile meşgul olursan o zaman nefsini beslemiş olursun. Nefsini beslemiş olursun. Kalbin kararır. Zulmet basar, soğukluk başlar. Sonra kılarız. Kaza ederiz namazı. Orucu da ya şimdi onu kaza ederiz kısa günlerde falan. Onu da atlatırsın. Zekat sonra veririz. Artık e, nefsi önüne bir, koyar. Halbuki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nefsi ve şeytanın e, bizi kandıracağı şeyin önüne bir barikat koymuş. O barikat nedir? Helekel müsevvufun. Sonra yaparım diyen helak olur demiyor Peygamber Efendimiz. Helak oldu buyuruyor. Helak oldu. Yani olur değil. Helak oldu. Sonraya bıraktın. E şimdi hatta e, biz zatın birisi bu Hadis-i Şerif'i açıklarken buyuruyor ki insanlar e, yarın bunu hallederim diyor. Halbuki yarın onun için ezelde takdir edilen hadiselerle geliyor. Onları halledebilecek mi ki bugünün işini yarına tehir etti? Yarın gene sıkışacak. Bunu da onu da yarın, onu da yarın. Bu yarınlar üst üste üst üste gelince altında ezilip kalacak. Onun için helekel müsevvufun. Hemen hallet. Öyle vakti girdi. Namazını kıl. İkindi vakti girdi. Namazını kıl. Efendim sabah oldu. Kalk. Efendim uykum çok. Olsun. Böyle. Yani Allah Teala'nın emrini edektir. Çünkü erişine talimleri buyuruyor ki Allah Teala kişinin kıldığı efendim 200 rekat namaz kıldığı farzların dışında veyahut da e, farz olan orucun dışında efem işte 6 ay oruç tuttu falan. Buna bakmaz ki buyuruyor Allah Teala. Verdiğim emre kıymet verir mi, vermez mi ona bakar buyuruyor. Emri yapmış mı yapmamış mı? emri vaktinde, vaktinde yorgun da olsa, efendim işte soğukluk da olsa, benim emre kıymet vererek onu yapmak için kalktı mı kalkmadı mı? Hareket etti mi etmedi mi? Ona değer verir bu üstüne talimleri. Evet işte bugün böyle ben rahat değilim ya vazgeçer falan değil öyle bir şey. Öyle bir şansımız yok. Öyle bir de lüksümüz yok. Öyle bir aynı şekilde efem. şey anlayış insanı Allah Teala korusun nereye götürür? Cehenneme sürükler Mustafa Bey. İmam Gazali Hazretleri buyuruyorlar ki nefsine ibadetleri seve seve yaptıramayan kimseye en iyi ilaç salih bir zatın yanında bulunmaktır onun ibadetleri zevk yaptığını görerek kendine alışır. Birisi diyor ki ibadet yapmak için nefsimde tembellik gördüğüm zaman Muhammed bin Vasi Hazretleri ile sohbet ediyorum. Onunla birlikte bulunmakla nefsimin bir hafta içinde ibadetleri seve seve yaptığını görüyorum. Bir Allah adamını bulamayanlar daha evvel yaşamış salih insanların hayatlarını okumalıdır. İmam Gazali Hazretleri bildiriyor. Onun için mesela İmam Rabbani Hazretleri'nin Mektubat isimli kitabını okuyorsun, hayatını okuyorsun. Ee, ne bileyim Mevlana Adı Bağdadi Hazretleri'nin hayatını okuyorsun. Ee, buna benzer Allah Teala böyle sevgili kullarının hayatlarını okuyorsun. Okuyunca e şimdi netice itibariyle herkes akıllı bakacak Allah Allah. Bu da et ve kemik yaratılmış. Yani, değil mi? Yani. O da insan. Ya ben yoruldum ettim diyorum da ya bu zat et ve kemik. Çelik değil bu. Çelik değil. E bu da uykusu olunca uyuyor. Acıkınca yemek yiyor. E, üşütünce hasta oluyor. E, benim gibi. Ya e, ama bu gayreti ne? Ha. Onu görünce e, nefsi e, orada panikler. Hatta der ki sen bunu okuma. <laughs> Onları okuma. Bu nefsine uyanların hayatlarını oku. Oraya teşvik eder seni. E, böyle okuyunca işte İmam Gazali Hazretleri buyuruyor ki o zaman o soğukluk da gider. Hatta Muhammed Masum Hazretleri de buyuruyor ki böyle durumlarda da istiğfar okumalı. İstiğfar okumalı. Farkına varmadan bir enerji meydana geliyor. cenab Hak gönderiyor onu. He. Onlarla gönderiyor. Böylece ibadetleri de, ibadetleri de yorgun da olsak, efendim soğukluk da olmuş olsa devam ettiririz. Allah neşeli olarak ibadet etmede nasip eder inşallah. Amin. Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz böylece biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerde devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, Güzel abdest alıp camiye giren Allah'ın misafiri olur. Allahü Teala da misafirine mutlaka ikram eder. Müminlerin dünyada elem çekmesi, ahiret nimetlerinin kıymetini bilmek içindir. Ve büyükler için sevgilinin istediği belaları kıymetlidir. Ve dünyada müminler mihnet çekerse, dost düşmandan mütemeyyiz ayrılmış olur ve belalar günahlara kefarettir. Günahkar mümin imandan çıkmaz. Mümine eziyet vermek haramdır. Dünya malından zararın giderilmesine ilaç zekatın ondan çıkarılmasıdır. Zekat vermektir. Maliki'de abdest azasını olmak farzdır elbet olmalıdır. Bir şeyin hepsi ele geçmezse, hepsini terk etmemelidir. Maveraün nehre alimleri bedenin islahı ve batının kalbin ruhun kurtuluşuna çok hizmet ettiler. Şeyhimin illeri uzaktır yolları. Açılmış gülleri dermeye kim gelir ya bu? Açılmış gülleri dermeye kim gelir ya bu? Elinde Şeyhimin Yolunda Ölmeye Kim Gelir Yahu Şeyhimin Yolunda Ölmeye Kim Gelir Yahu Şeyhimin elleri Uzaktır Yolları Açılmış gülleri dermeye kim gelir yahu? Açılmış gülleri dermeye kim gelir yahu? Ah dile vefalar, zevkine safalar, bu yolda çekmeye kim gelir yahu? bu bu yolda cefalar çekmeye kim gelir yahu? bu ah ile göz yaşı Yunus'un haldaşı zehri yeri uzaktır yolları açılmış gülleri dermeye kim gelir ya bu açılmış gülleri dermeye kim gelir ya bu Müslüman ana babanın çocuğu akil bali olduğu zaman yalnız la ilahe illallah Muhammedun Resulullah demekle Müslüman olmaz. İmanı ve İslam'ı bilmesi, anlatması da lazımdır. İmanı anlatmak demek inanılacak altı şeyi anlamak ve sorunca söylemek demektir. İslam'ı bilmek demek Allahü Teala'nın emirlerinin ve yasaklarının hepsini kabul etmektir. Her Müslümanın çocuğuna amen tüyü ezberletmesi ve manasını öğretmesi lazımdır. Akil bali olunca imanı İslam'ı bilmeyen kimse Müslüman olmaz. Ben Müslümanım demekle Müslüman olmaz. Evlenecek kadın veya erkek alacağı kimseye imanı İslam'ı sormalı, söyletmeli veya İslam nikahı yapan kimse, evlenecek kıza ve erkeğe amen tüyü ve manalarını ve İslam'ı söyletmeli. Bundan sonra nikahlarını kıymalıdır. İmanı İslam'ı bilmeyenin İslam nikahı kıyılamaz. Yani nikah sahih olmaz. Çocuklarına imanı İslam'ı öğretmeyen analar babalar çocuklarını Müslüman olmaktan mahrum etmiş kafir olmalarına sebep olmuş olurlar çocuklarıyla birlikte kendileri de cehennemde bunun cezasını, azabını çekerler. Namazları, oruçları ve hacca gitmeleri kendilerini bu azaptan kurtaramaz. Çünkü başkasının ve hele kendi yavrularının kafir olmasına sebep olan kimse de kafir olur. Evladın, valideyni üzerinde üç hakkı vardır. Müslüman ismi koymak, akil oldukta kitabet, ilim ve İslamiyeti öğretmek, bali oldukta dini ve ahlakı güzel bir Müslüman ile evlendirmektir. Kızlarını böyle evlendiren ana baba ve akrabası, hatta ahbabı ve hatta komşuları böyle evlendirince çok sevap kazanırlar. Gençler, böyle bir saadet yuvası kurmak için İslam bilgilerini ve İslam'ın güzel ahlakını öğrenmek için çalışırlar. Müslümanların miktarı artar. İslam nimeti her yere yayılır. Ahmedi Bedevi Hazretleri. Ahmet Bedevi Hazretleri evliyanın büyüklerindendir. Soyu Efendimiz Aleyhisselam'a dayanmaktadır. Tarihler 1200 yılını gösterirken Mısır'da dünyaya gelir. O, ailesinden gördüğü terbiye ve ailesinin ilim konusundaki teşviklerini elbette boş çıkarmaz. Küçük yaşında Kur'an-ı Kerim'i ezberler. O, ilmiyle, haliyle pek büyük bir ilerleme kaydeder ve şöhreti elbette yayılır birçok diyara. Mısır Sultanı ona pek hürmet eder. Nasihatlerini dinler. O Sultana merhamet, adalet, Allah korkusu konusundaki nasihatleriyle milyonlarca insanın dünya rahatı ve ahiret saadetine kavuşmasına sebep olur. O bedeniyle halk içinde, gönlü ise hakla birliktedir. Hep onun zikriyle meşguldür. Onun yoluna hizmet eder. Cenabı Hakk'a kavuşmak isteyenler kapısında sıra sıra dizilir ahmet Bedevi Hazretleri zamanla herkes tarafından tanınır. Her tarafta meşhur olur. Hak aşıkları her taraftan yanına koşarak huzuru ve sohbetiyle şereflenmek için can atarlar. Tanınan, büyük bilinen alimler bile gelip kendisine talebe olurlar. O, yüzünde hep bir örtüyle dolaşır ki bu sırrı Allahu Teala'dan ve kendisinden başkası bilemez.'' ve elbette Cenabı ı Hakk'ın bildirdiği diğer hak dostlarından başka. Cenabı ı Hakk'ın muhabbetiyle kora dönen gözler ve nice esrarların saklı olduğu yüzündeki perdenin ardındaki simayı bir müridi yıllarca pek merak eder ve bunun aşkıyla yanar. Ve bir gün dayanamaz ve hocasının yüzünü görmeyi arzu ettiğini kendisine arz eder. Hocası, sen yüzümü görmeye takat getiremezsin, deyince talebesi sonucuna razıyım der. Ahmet Bedevi Hazretleri yüzündeki peçeyi kaldırınca talebesi kim bilir ne güzelliklerin ve esrarların olduğu yüzünü görünce dayanamaz ve aşkı ilahiyle oracıkta vefat eder. Dini İslam'a hizmetle insanların iki cihan saadetine kavuşmasına çalışmakla geçen ömrü 1276 yılında nihayet bulur büyük evliyanın. İsmi Kıyamete kadar rahmetle anılan, feyze devam eden bir gönül sultanı olan Ahmet Bedevi Hazretleri buyurdular ki: "Tövbenin hakikati geçmiş günahlara pişman olmak, gelecekte olacağı isihfar etmek, affını istemektir. İşlenen günaha tamamen pişman olmak, bir daha o günahı işlememeye canı gönülden azmetmek ve bu çeşit bir tövbeyle kalbi temizlemekten ibarettir." Sadık o kimsedir ki Allahu Teala'nın hükmünden razı olduktan sonra Allahu Teala'nın emirlerini yerine getirip Resulullah Efendimizin sünnet-i seniyyesine uyan, başkasından bir şey istemeyip verilirse şükreden, verilmezse sabreden kimsedir. Dünya sevgisinden sakının. Zira sirke saf balı bozduğu gibi dünya sevgisi de salih ve iyi amelleri bozar. Yetimlere, şefkat, çıplaklara elbise giydirmekle merhamet, açları doyurmakla himaye, garipleri, zayıfları ikramla korumak öyle güzel amellerdir ki bunlar Allahu Teala katında kaybolmaz. Evlenmeye dair evlenmekte çok faide vardır. Evvelkisi dinini hıfsetmiş olur ve huyu güzel olur ve kazancında bereket olur ve hem de sünnet ile amel etmiş olur. Nitekim Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam buyurur. Nikahlanınız, çok evladınız olsun. Zira ben kıyamette ümmetimin çokluğuyla sair ümmetlere iftihar ederim. Ve dahi zevcin ve zevcenin birbirlerine karşı olan haklarına riayet etmeleri lazımdır. Ve dahi bir kimse evleneceği zaman araştırarak, saliha yani dinine kavi ve mahrem olmayan bir hanım bulup almalıdır. Bir kızı malından ve hüsnünden dolayı almaya. Zira sonra zelil olur. Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdu ki, bir kimse malından veya güzelliğinden ötürü bir hatun alsa, onun malından ve hüsnünden mahrum olur. Ve bir kimse dininden, ahlakından ötürü bir hatun alsa, Hak Teala onun malını ve hüsnünü ziyade eyler. Avret erinden dört mertebe aşağı olmak gereklidir. Yaşı ve boyu ve hısımı ve akrabası. Dört şeyde avret erinden ziyade olmak gerek. Biri güzel ola ve biri edepli ola ve biri huyu iyi ola ve biri haramdan ve şüpheli şeylerden sakınıcı ola ve saçı başı, kolları bacakları açık olarak yabancı erkeklere görünmeye genç kızları koca kimselere vermeyeler fesada sebep olur ve dahi nikah için söz kesilmeden evvel dünür olacak aileler hakkında ve evlenecek olan gençler hakkında iyice tahkikat yapılması hem sünnettir ve hem de aralarındaki geçimin devamına sebep olur. Bunda üç faide olduğu beyan olunmaktadır. Biri, ikisinin arasında ta ölünceye dek muhabbet kesilmez. İkincisi, rızklarında bereket olur. Üçüncüsü, sünnet ile amel etmiş olur. Bundan sonra, önce belediyede evlenme işini yaptıralar, sünnete uygun nikah yapmamak büyük günah olur evlenme işlemi yaptırmamak da suç olur. Sünnete uygun nikahtan sonra erkek tarafı avret tarafına güzel ve kıymetli şeyler göndere muhabbete sebeptir. Ve dahi eri karşısında zevcenin her türlü süs ve düzgün istimali caiz ve ziyade sevaptır. Gerdek zifaf gecesi ziyafet etmek sünnettir akşam namazından sonra yemeli, yatsı yıkılınca damadı kız evine götürüp, duadan sonra hemen dağılmalıdır. İptida ki gece güvey gelinin ayağını yıkamak ve o suyu evin dört bucağına saçmak sünnettir. İki rekat nafile namaz kılıp dua eyleye. O gece her ne dua ederse makbul olur. Güveyi görenler kendisine bunu hatırlatırlar ve Barakallahu lek ve barek Allahu aleyha ve cemaa beyneküma bil hayri diyeler. Yani Allahü Teala sana mübarek eylesin ve zevcene mübarek olsun ve ikinizin arasını hayırla cem eylesin.